Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Ve karşılaşma başladı. Maç kontrollü başladı. Bomba patladı. İlk gol geldi. Yerden yuvarladı. Ve gol! Güzel şut. Süper bir gol. Üstten gol peşinde. İyi kurtardı. Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. Yerden sert vuruş. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Yerden gol peşinde. İşte bu kadar. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. 45 saniyeyi doldurduk. Gol olup yağıyor. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Güzel bir kafa vuruşu. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Alttan gol amaçlıyor. Fileleri havalandırdı. Kafayla şut çıkardı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Gol, gol, gol! Şimdi son 10 saniye. İnanılmaz bir gol. Nefis. Direkten sektirdi. Kendi kalesine attı. Kısa zamanda farkı kapatmaya gol! Mükemmel bir geri dönüş gerçekleştiriyor. Ağları deldi. İşte son düdük. Süre bitti. Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti.